Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle, sizlerle beraber farklı bir içerik yapalım dedim. Yani daha doğrusu iki bin yirmi ikinin, e, şu dolar kurunun son on yedi doksanlarda dolaştığı, e, bir dönemdeyiz. Malum ekonomi belli, kur belli. Yeniden çok istediğiniz için sizlerle beraber laptop tavsiyeleri de bulunacağız ama bu gelişi güzel bir olacak. Yani benim kendi kafamdaki hani size önerebileceğim, e, öğrenci arkadaşlarımız olsun, mühendis arkadaşlarımız olsun, mimar arkadaşlarımız olsun, her kesime hitaben laptopları önereceğim. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız eğer kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Destekleriniz çok önemli arkadaşlar. E, büyük bir aile doğru büyüyoruz. Tabii ki bu kanalım benim genel olarak oyunda, oyunda atıyorum. Size aradan naçizane bilgiler de veriyorum. Yani teknolojide de olsun. Neyse, neyse lafı çok fazla uzatmadan, e, şimdiki asıl konumuza gelelim. Arkadaşlar ben Aspire yedi aldım. Bu A M D versiyonu bu sene, bu sene çıktı. Daha doğrusu geçen iki bin yirmi birin Aralık'taki, yani yeni sayılır arkadaşlar aşağı yukarı. Aspire yedi bana geçen sormuşsunuz abi G T X mi alayım R T X mi? Arkadaşlar şimdi, e, bu laptop aslında tam bir oyuncu laptopu değil. Yani oyuncu laptopundan iş laptopuna geçiş sürecinde, e, yapılmış bir laptop. Hani bunu yapan mühendislere de bayağı takdir ettim, saygı duydum. İnanılmaz bir laptop yapmışlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, R T X üç bin elli, e, laptoplarda genellikle D L S S, yani oyunlardaki ışın izleme, daha fazla yapay zeka. Bakın şöyle mesela D L S S açıkken ki görüntüler ya da bakın, e, Watch Dogs'da ya da bu oyunun adı tam yazmıyor. Daha iyi yani görüntüler var. Yani biliyorsunuz Aspire yedinin, e, genel olarak hani, e, öyle bir yıllık hani bir bakım isteyen bir laptop değil. Hani ben size hatta bununla ilgili kullanım kılavuzunda da bahsetmiştim. Ya periyodik bakım içermez bu laptop. Hani yani aradan iki sene geçer. O sizin durumunuza dediğim gibi kullanım senaryonuza bağlı olarak, e, değişiyor. Bu laptopta I P S bir panel var zaten. altmış hertz yüz yirmi pardon altmış ile yüz kırk dört hertz var. Yani ışık sızması genelinde çok duymadım öyle. Yani arada bir olur yani, kapalı kutu sıfır cihaz geliyor zaten fabrikasyon şeyi. Yani bu cihazın tasarımı da güzel. Bakın zaten menteşeler yüz seksen derece yatıyor yani. Hani benim önerebileceğim model, ben şimdi bunun genel böyle bir reklam tarzı algılamayalım da yani bir tanıtımını yapalım dedik. Şimdi size asıl Aspire yedinin şu anki benim kullandığım modelin, e, arkadaşlar biliyorsunuz dolar kuru bir anda arttığı için, e, Teknolojide herhalde e, şu başka bir satıcıda teknoloji satıyor, on iki bin üç yüz lira olmuş. Arkadaşlar bu geçen on bin, on binlerdeydi. Hani buradan da bana şey yapmayın ya abi, sen fiyatı böyle söyledin böyle. Arkadaşlar takip edeceksiniz yani. Şu anda yani yüz kırk dört hertz'isi var, altmış hertz'isi kalmamış herhalde ellerinde. Yani bilmiyorum, şimdi diğerlerine bakarız. Hepsi burada gibi satışlarda vardır ama fiyatlar tabii değişiyor. on iki bin üç yüz lira.
E, Ryzen beş beş bin beş yüz U, şimdi diyeceksiniz ki ya bu geçen de biriniz yazmışsınız U sistem A P U sistem değil abi diye. Ya güzel kardeşim, bu U sistemi yani. U sistem ne demek? E, A M D ile G T X'i bir arada barındırandır. Ya şurada U yazısı var ya. Ben mi yanlış görüyorum? U, U. Bak sekize iki yüz elli altı. Neyse çok fazla şey yapmak istemiyorum. U sistem yani bak Ryzen beş beş bin beş yüz U diyorsun. yüz kırk dört hertz'de bir şey var. Yani gayet de güzel bir laptop. Arkadaşlar e, burada şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu laptopu kullandığım için söyleyeyim. Arkadaşlar bu laptopun e, donanım hızlandırmayı açınca donma oluyor. Onun dışında hani öyle böyle bir kronik soruna denk gelmedim. Şarjı da sınırladığınız zaman pili yerinde duruyor. Yani hani bu laptop gerçek bir bilgisayar, laptop diyebilirim yani size. Hani kasa kalitesi sert plastik ama metalli alüminyum. Yani içinde barındırabileceği her türlü şey var zaten. Ortalamada dokuz on senede götürür diye düşünüyorum. Hani laptopun biliyorsunuz elektroniklerin asgari bir ömrü vardır. Hani bu laptop böyledir. Ee, bir de bunun arkadaşlar Core i beşlisi var. Yani bu Vatan biliyorsunuz, Vatan biraz pahalıdır. Hani ama bu dört çekirdekli, bu altı çekirdekli arkadaşlar. Bu daha yeni versiyonu, bu daha eski versiyonu. Bilginiz olsun. on üç bin dört yüz lira. Core i beş on bin, on bin üç yüz H işlemcisi de iki sene öncesinin işlemi. Yani almanızı pek tavsiye etmem ama hani son tarihte de Acer olunca da iyidir ama dediğim gibi hani Intel versiyonu bu. dört çekirdekli, bilginiz olsun. Yani hemen hemen Ryzen'ın ama Ryzen bu da altmış hertz ekranı, I P S panel. Yani oyunlarda tatminkar performans veriyor. Bu arada e, bir diğer modeli daha vardı herhalde. Şuradan yine de bir bakalım. Ben yanlış mı görüyorum? Heh, R T X üç bin elli bana bunu sor. Arkadaşlar alacaksınız eğer bütçe aralığınız buysa R T X üç bin elli almanızı tavsiye ederim. üç bin elli Ti var ki R T X üç bin elli bin altı yüz elliye göre daha iyi bir ekran kartı. Çünkü D L S S teknolojisi var. E, G T X'te biliyorsunuz G T X ile R T X arasında farklar var. Çünkü artık bu dönem R T X şeyi. E, triple A oyunlar biliyorsunuz bin elli ile bin altı yüz elliden başlıyor. Yani dört gigabayttan başlıyor. Bu iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi dokuza kadar bu dört gigabayt, yani bu böyle bir velhasıl kelam devam eder ama iki bin otuzdan sonra oyunların artık biliyorsunuz, e, yavaş yavaş altı gigabayta geçtiği dönemleri de göreceğiz herhalde. Hani, e, benim tavsiyem dediğim gibi hani bu yani yüz kırk dört hertz'isi de var. R T X üç bin elli Ti'yi de alma. Hani S S D vesaire konfigürasyonu ayrı. Bu arada e, RAM kendiniz ekleme yapamıyorsunuz. Garanti dışı kalıyor. Bunun için de Ümraniye'deki teknik servisi yollamanız lazım. Hani bilginiz olsun. Teknora da burada iyi bir satıcıdır. Sıkıntı yaşamazsınız. Başka, başka bunun bir de e, arkadaşlar Ryzen beş arkadaşlar bizim makine işte, e, nerede bu? on üç bin beş yüz yirmi lira olmuş. Arkadaşlar bir anda zam geldi malum işte. Demek istediğim bu. Bir diğer laptopa geçelim isterseniz. Yani demek istediğim arkadaşlar bu alacaksanız bütçe göre R T X üç bin elliyi tercih etmenizi tavsiye ederim.
Bir diğer benim e, beğendiğim, yani eski kullandığım marka olan Lenovo IdeaPad Gaming üç. Arkadaşlar bu listedekilerin ben size şöyle en e, fiyat skalasını düşündüm ama arkadaşlar G T X bin altı yüz elli hani triple A oyunlarda fena iş görmez. Yani iyidir yani, en azından üzmez. on bir bin üç yüz Core i beş on bir bin üç yüz H işlemcisi var. sekiz gigabayt RAM var. Lenovo'da zaten RAM ve S S D takmak garanti, hani çıkarmıyor, bilginiz olsun ki Lenovo da zaten köklü bir firmadır ama e, Lenovo'nun da en sevdiği, yani teknik destek anlamında iyidir Lenovo, hani kullanıcı müşteri memnuniyeti vardır. Hani sorunlarınız varsa tabii ki ama e, bu modellerde şöyle bir şey duydum arkadaşlar, genelde IdeaPad'in şarjdayken şarj azalıyor diye bir şey duydum. Herhalde adaptör mü beslemiyor? E, yani adaptör beslemesi düşük, yani yüz yetmiş volt olması gereken fabrikasyon yüz otuz beş volt geliyormuş ki benim Acer'ın yüz otuz beş volt geldi. Yani Acer'de böyle bir şey yok zaten. Bunlar tam oyuncu laptopu çünkü benim bazı gösterdiklerim yarı iş yarı oyuncu laptopu, hani bilginiz olsun. Yani bu modellerde arkadaşlar Core i, bir de A M D Ryzen versiyonu vardı, Ryzen beş. Bir de şunu göstereyim. Göstereyim arkadaşlar. Bu da tatminkardı. Yani iki işlemci de bana göre iyidir. Hani G T X bin altı yüz elli var arkadaşlar. Ben çok fazla yükseğe gitmek istemiyorum. Hani bütçesi olan arkadaşlar bu laptop alırsa en azından bakın Windows on varmış şimdi. Hani üzmez yani. Ki Lenovo da köklüdür zaten. Köklü bir firma. S S D beş yüz on iki. Yani RAM biliyorsunuz sekiz gigabayt biraz düşük olabilir. Ama ileriki dönemlerde bir sekiz daha takarsanız eğer yüz altmış beş hertz gibi bir I P S paneli var zaten herhalde tahminen yüz altmış beş. Hatta bakalım şuradan. Ee, ekran yüz yirmi hertzmiş bu. Bu da muhakkak e, bakayım şuradan şöyle yüz yirmi hertz arkadaşlar. Arkadaşlar gayet de güzel bir bilgisayar. Yani dediğim gibi altı çekirdek, on iki sanal bellek var zaten. Hani son tarihte iyi laptoplardır. Onun dışında da bir önereceğim e, bir marka daha vardı. Hangisiydi o? H P'nin Victus. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yalnız bunun ekranı altmış hertz olabilir. Arkadaşlar H P Victus. Keza Ryzen beş beş bin altı yüz H tatminkardır. H P zaten son zamanlarda bayağı kendini geliştirdi. Victus modeli tam bir iş laptopuna benziyor ama oyuncu laptopu yani kullanım görünüş şeyine göre. Ekranı altmış hertz olması lazım. Burada yorumlarda ne yazmışlar tam bilmiyorum ama altmış hertz olması lazım I P S. Büyük ihtimalle altmış hertz'dir. Yani arkadaşlar ee, Ryzen beş beş bin altı yüz H tatminkardı. Buna bir RAM takılması lazım. R T X üç bin elli var. üç bin elli olan makine zaten iyidir. Hani bilginiz olsun. E, oyunlarda bir performans şeyi yaratmaz ama bir sekiz gigabayt daha takmanız lazım. Bunlarda pek bir kronik sorun duymadım yani. Victus serilerinde çok fazla bir kronik sorun duymadım. Hani size gösteren makineler e, kronik sorunu az olan makinelerdir. Bir de şöyle bir de Acer'ın Nitro modelleri var. Nitro beş iki bin yirmi iki yazalım. Ee, Acer'ın Nitro beş R T X üç bin altmış arkadaşlar, Acer'ın bu tam oyuncu laptopu Nitro beş. A M D Ryzen beş bin altı yüz on altı beş yüz on iki R T X üç bin altmış var arkadaşlar, mükemmel bir laptop. Hani hiç şey yapmadan kronik bir sorunu yok ama e, yani kasası, ben bunu Teknomarket, Media Market'te incelemiştim. Bayağı güzel kasası var. E, ışık sızması, ölü piksel gelebilir ama şansınıza diyorum artık. Yani Acer'ın da teknik serviste e işte yani hani R T X üç bin altmış var. E, ekran yenileme yüz kırk dört hertz olması lazım bunun ama yazmamışlar. dört nokta üç I P S panel, iki kilogram altı. yüz kırk dört ya da yüz altmış beş hertz olabilir arkadaşlar ki zaten Nitro hani serisi böyledir. Yani arkadaşlar son tarihte gösterdiğim laptoplar iyi laptoplardır. Hani bu da sizin kendi tercihinize kalmış. Aşağıdan yine sorabilirsiniz, öneriler verebilirim ama ben belli başlı kronik sorunları olmayan, e, laptoplara değinmek istedim. Tercih sizindir. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yani şimdiden hayırlı hafta sonları diliyorum.